Ты уверена вообще?
Биологию в школе учил, потом ты задолбал. Надо было в школе учиться.
Masken, masken de mi?
Это, это леопард.
Mas. <laughs> Kanki ne yapıyorsun ya?
Сейчас леопард.
Kanka.
Да, да.
Ha?
Печерские липки чек.
<laughs> Bugün de diğer bir arkadaşımın evinde kalmaya geldim.
Чай.
<laughs> Buradan yarın beraber.
Come to my home, baby.
Bu neymiş ya böyle?
Baby tetragidrokannabinol. Çok güzel.
Güzel. <laughs> Ellerine sağlık ya. Sağ olasın. Это что?
Колбаска.
Свинина?
Нет, это говядина.
Влада, ты меня любишь?
Mm. Аманакуем.
Ты уверена вообще?
Люблю.
<laughs>
We are ready.
Ready, давай.
Вот так, вот так.
Are you ready?
Така.
Road to... Nereye gidiyoruz? Куда мы едем?
Буковель.
Готово?
Готова.
Abi her dil var. İngilizce var, Rusça var, Türkçe var. Daha ne istiyorsunuz yani? <laughs> Kardeşler.
Ben biliyorum.
Aa, Türkçe de var. Türk, Türk işiz.
<laughs> Turkish yok.
Ha, hadi hadi. Bizim gibi bir blogger da arkadaş var. Bak, herkes ekmeğinde abi.
Так конечно, в эти места.
Девушка, девушка, здравствуйте. Можно, можно с вами познакомиться?
Я не знакомлюсь.
Да.
Turkish yok. Türkmen yok.
Batu. Batu. Wake up. Good morning. Давай. Smile.
Ha, şarap mı bu?
Hmm? Red, red wine. And I and I
Herkese günaydın. Sana good morning. Neden mi? Çünkü artık sen de bir yabancısın.
Batu, I think you'll be better fashion blogger or travel blogger.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir. <laughs> Bayağı iyiyim ya. İlkbahar, kış, yaz, sonbahar kreasyonu.
Bakışır. Sultan.
Evet arkadaşlar, Bukovel'e geldik. Bukovel'den herkese selamlar. Burası mükemmel bir yermiş. Yani çektiğimiz onca yola değdi. Burada da göster etrafı, Pakaji. Yani böyle harbiden şey ülkesinde gibiyiz ya şu an. Herkes kayak takımını almış eline. Çoluklu çocuklu manitalı. Bukovel'den herkese selamlar.
<laughs>
Normalde dört saat sürmesi gereken otobüs yolculuğu altı saat sürdü. Ee, bayağı da trafik vardı. Bukovel'e içine girince de bir saat burada trafikteydik. Şimdi size birazcık etrafı göstereceğim. Zaten şu an otele doğru gidiyoruz. Burası bayağı güzelmiş ya. Tavan arası güzel. <laughs> Evet, blogger Batuhan iş başında hemen otelimizi <laughs> otelimizin resepsiyonundan bize şöyle bir şey göndermişler. Arkadaşlar siz de almak istiyorsanız linki bırakıyorum aşağıya. Swipe yaparak alabilirsiniz. Oh be! Otelin banyosunu göstereyim. Arkadaşlar oteli Booking'den tuttum. on üç bin grivna altı yüz dolar yapıyor. Ee, bu bölgenin en uygun oteli.
Otelden çıktık. Bir şöyle sağ solu etrafı keselim diye. Ne var ne yok. Burası yani tahmin ettiğimden çok çok daha böyle güzel, değişik bir yermiş. Ben hani tabii internetten baktığımız kadarıyla Bukovel, Bukovel diyorduk ki zamanında gidememiştik. Nasip olmamıştı. Şimdi nasip oldu. E, hafiften yağmur yağıyor. Yani kar galiba sabaha karşı yağacak. Sıkıntı yok. Zaten biz bir çocuğuyuz. Nasip olur mu zaten? Olmaz ki amına. Ama şeylerde kar var. Abi yani herkesle buluşursun da şu adamı burada nasıl buluyorum ya? <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun? Kıza merhaba deyin. Kız tek kaldı.
Kristina, Vlada. Ha? Çisti çisti.
Да нихера он не...
Bugün menümüzde ne var? Bir şeyler yiyelim ya, sabahtan beri bir şey yemiyoruz. Yağmur şiddetini bayağı arttırdı. Şimdi içeri girelim, bir yemek yiyelim falan dedik. Gene Glintwein'i buldum. Glintwein'siz yapamıyorum. Здравствуйте.
Ага, така гарна. А можна, будь ласка, нам два борща?
İki tane borç alıyoruz. Şimdi ben Rusça konuşmayayım dedim. Hani burada şey var ya, cevap vermiyorlar Rusça konuşulunca, neyse. Borç çorbası yüz seksen grivne. Ne yapar? otuz beş lira. Pahalı. Normalde kırk grivne bu çorba. Ha ama böyle ekmeğin içinde gelecek sanırım. А внутри хлеб, да, будет? Oo, yani tabak ek, ekmeği tabak yapmışlar. Bayağı güzel. Burada da sosları var. Sarımsağıdır, mayonezidir. Vlada thanks. Bugün yemekler Vlada'danmış. Çorbamız hazırmış, bakalım. Of, mükemmel gözüküyor. Kapatalım soğumasın. Furkan abi.
Evet, Zazdroya, please.
Furkan abim, karısı falan herkes burada, kardeşim.
Evet, evet, herkes burada.
Aynen.
Zazdroya.
iki bin yirmi bir yılına girerken ne söylemek istersin?
Seninle beraber gideceğim için çok mutluyum ben.
<laughs> Ben de. Furkan abilerin oteline geldik misafir olarak. Aynen. Geyikbaşı.
Novom Godam mı? Novom Godam mı göreceğiz.
<laughs> Sino.
Snovom Godam diyor. Her sene bir Snovom Godam diyoruz. İlk öbür sene kötü.
Если бы я понял, если бы я понял.
Ploha. Novi God. Ruse Ploha. Dengi getirsin Novi God. Dengi. Money.
С наступающим Новым годом!
Dengi Bravo, bravo bratan.
<laughs> Furkan abinin oteline geldik.
Bir dakika otel.
Abi. Oh.
Oteli yeni aldım. Söyle. Yazsınlar. Ekim. Tamam.
Yapabilir miyim?
Gel gel.
He? İnsan sikseler kimsenin ruhu duymaz.
Oo. Bayağı iyiymiş yalnız burası ha. Manzara ne böyle?
Korku filmi gibi he? Korku filmi.
Çok iyiymiş abi burası.
Şimdi iki tane viski, iki tane revo attıktan sonra hiçbir şeyin kalmaz. Metroya öyle biniyorduk. Metroya Jack Daniels Class. Jack Daniels bende de var.
Sen de
Evet, davay zazdrov ya. Hadi bakalım. İkimiz de ikimiz baremesinin çükümüz. Два человек.
Что ты делаешь? Пошли они нахуй.
Ben insanlara yardımcı oluyorum. Benim güzel karım.
Tamam.
Ben kimim?
Benim... Я забыла.
Yakışıklı kocam.
Yakışıklı kocam.
Geldik.
Yakupil lift amına koyayım. Torku.
Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Huzurlu bir yıl diliyorum.
Kapılar açıldı. Mekana giriş yapıyoruz.
O zaman iki bin yirmi bir starting. Bukovel'den, Ukrayna'dan herkese mutlu mutlu yıllar diliyorum. Umarım bu sene iki bin yirmi bire girdik. Girdik lan! Telefonum düşüyordu. iki bin yirmi bir ilk yıllarında Batu Kakdela kanalını açmaya karar verdik. Buradan benim etkileşimimin dokunduğu kim varsa gerçekten hepinize musmutlu, Covid'siz, koronasız mükemmel bir yıl diliyorum. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Lviv'den, Bukovel'den, Karpatlar'dan herkese kucak dolusu selamlar.
Buraların arkadaşları bastı buraya ya. Welcome to iki bin yirmi bir. Gel artık ya. Bizi bırak artık iki bin yirmi.
Открой! Мне нужно открыть колу. Нет, мать, так это не откроется. Так тоже.
Все дуже просто, прості слова. Bukovel, selamun aleyküm.
Dört, beş, altı.
Yedi.
Это капец.
Abi şaka mı bu?
No comment, no comment.
Şaka mı bu? Şaka olmalı. iki bin yirmi bir. Nasıl girersen öyle gidermiş. Ben de böyle giriyorum. Yani bak burada harbiden neredeyim ben onu da bilmiyorum. Sen manyaksın ya. Batu Kakdela'dan, Ukrayna'dan, Bukovel'den herkese selamlar.
Знаешь, где мы живем?
Я не знаю, вообще я не знаю, куда мы едем.
Мы идем там, где вы живете. Где ты помнишь, где вы живете?
Где я живу?
Да.
Наш отель едем?
Да.
Я живу. iki bin yirmi bir yılından öncelikle herkese günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok güzel geçirmişsinizdir iki bin yirmi bir yılını ama bu sefer şey olmayacağım, ne olmayacağım, <laughs> mütevazı olmayacağım. Ya benden daha iyi geçirdiğinizi zannetmiyorum.
Hemen yerlilere soruyoruz. А сколько будет снимать, арендовать э, лыжах?
От ста сорока комплект с шлемом до трёхсот сорока.
сто сорок гривен, yüz kırk grivneymiş. Yani en ucuz yüz kırk grivnadan başlıyor. İşte o da
Это класс С сто сорок, класс Б двести тридцать и триста семьдесят класс А.
Klas B iki yüz otuz, iki yüz yetmiş grivnadan, yani on dolar gibi. Спасибо вам большое, хорошего дня. С Новым годом.
Вам год.
Kaldığım oteli de göstereyim şöyle arkamda. Yani buranın en iyi otellerinden biri Gans Spa. Booking'de dokuz nokta altı idi. Booking'e de arada sallıyoruz ama ya Booking'den, <laughs> Booking'den aldım. Zaten kayak pisti de hemen bu yan taraf. Ya orada kar yok. Şu yukarıdan şöyle kayıp geliyorlar. Faniküler. Fanikülerin dibi. Az önce de oturduğum mekan Rebra Barbecue. Orası da bayağı kalite güzel bir yerdi. Fiyatlar ama tabii normal Ukrayna fiyatlarından bir üç dört kat daha pahalı Bukovel'de. Gelmek isteyenler olursa gelsinler, görsünler. Burada da böyle karalar. А сколько арендовать?
Три тысячи час. Ой, полчаса.
Три тысячи полчаса? üç bin grivna yarım saat. üç bin grivna ne yapıyor? yüz euro. Güzel para. Güzel para kanka. Burada da böyle panayır, hediyelik falan filan işte su akıyor aşağıdan. <laughs> Şimdi çıktım böyle geldim panayır yerleri falan. Güzel mağazalar var ufaktan. Hem, hem etrafı size göstereyim hem de ben de gezmiş olayım. Beraber gezmiş olalım. Hadi bakalım. Bayağı yürüdüm ya. İlerisi de bitmiyor ama götüm yemedi artık oraya kadar gitmeye. Otele doğru gideyim. Üşümeye başladım çünkü. Şu manzaraya karşı kapanış yapalım. Ellerim de soğudu artık. Videonun sonu olsun. Umarım size Bukovel'i gösterebilmişimdir arkadaşlar. Ben Batu Kakdela. Kanalımı takip edin. Ukrayna'nın en içinden videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Batu Kakdela'dan, Bukovel'den hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.